Evet arkadaşlar, burası Bayındır'ın eski Furunlu köyü. Şu anda halk ovaya inmiş durumda. Burada evleri olan var ama çoğunluğu buradaki evlerini satmış. Aldığımız duyumlar bu yönde. Burada sonradan gelenler yerleşmiş. Evet, abimize sorduk. Bize buranın eski Furunlu olduğunu o söyledi. Şimdi biraz bakalım neler var, kimi göreceğiz. Çoğunlukla terk edilmiş gibi gözüküyor. Evet. <clears throat> Şurada yeni Furunlu'daki kardeşlerimizden aldığımız bilgiler şu doğrultuda. Buradaki cami onarılmış, bakımı yapılmış ama maalesef insanlar aşağı Furunlu'da yaşadıkları için burası oldukça tenha. Evet, bir zamanlar yaşanılan evlerden birisi. Aslında çok da güzel bir yer. O kadar serin, o kadar ferah ki bu sıcacık bir günde, sıcacık zamanda buraya gelince serinledik arkadaşlar. Evet, evler şu durumda. Gördüğünüz gibi hepsi harabeye dönmüş. Buradan evlerin alınıp onarıldığını söylediler ama ben onarılmış ev göremedim. Bilemiyorum, hepsi boş ama burası hakikaten tam yaşanılacak bir yer. O kadar serin, o kadar güzel ki tarif edemem. Yani buraya mutlaka yerleşmek gerek diye düşünüyorum. Benim çok hoşuma gitti burası. Ama bütün evler bomboş. Ben tamir edilmiş, yaşanmakta olan ev hiç görmedim. Başka bir yerde yaşam var mı diye sorduk az önce motorla giden abimize. Tamamı burası dedi. Eski Furunlu burasıymış. Yani bize buranın terk edilme sebebini şöyle açıkladılar. Dediler ki bizim çoluğumuz çocuğumuz olduğu için orada çok fazla ekim yapamadık ve hayvancılık da orada zordu. İndik aşağıda ekim dikim yaptık. Hayvancılıkla uğraştık.
Yazın aşağıda, kışın yukarıda yaşadık ama bence burası tam yazlık. Hem yazın hem kışın yaşanılabilecek bir yer. Dolayısıyla böyle böyle evlerimizi sattık. İnsanlar onardı yaşıyorlar denilmişti. Ama ben burada yaşayan insan göremedim. Bütün evler terk edilmiş. Evet, sanırım görmeye başlayacağız. Şurada bir tane taş ev onarılmış. Demek ki çok az da olsa mevcut. Evet. Burada yaşayan bir vatandaşla karşılaştık. Kendisi burada birkaç evin alınıp onarıldığını söyledi. Çoğunlukla buranın halkı değil, dışarıdan gelmiş insanlar. Şurayı şu anda yaptırmakta olan kişi de burayı yazlık gibi yaptırdığını söyledi. Az önce size yukarıda taş ev olarak onarılan evi göstermiştim. O da İzmir'den gelmiş. Böyle birkaç tane varmış. Şu anda diğerleri de satılıyormuş. Bakalım kimden alabileceğiz. Evet arkadaşlar, burası
Bunda 100 senelik buralar. Oraya az değil, 100 senelik bu.
alınmış. Alan kişi Denizli'de oturuyormuş. Ama vefat etmiş. Şu anda varislerine de ulaşılamıyormuş. Özellikle gelip telefon numarası bırakmaları gerekiyor muhtemelen.
Bak şurayı aldı benim bir arkadaş bak.
Evet, şurada da yaşayan bir aile var.
Ha, burayı aldı.
Değil, kişileri göremedik ama araçları burada.
250 aldı. He, burayı.
Evet, şu harabeye dönmüş yerin satın alındığını söylüyor kardeşimiz.
Ya burayı aldı ne alacağım burayı ya?
Tabi burada yaşadığı için bu konularda daha çok bilgiye sahip. Biz kimsenin almadığını, olmadığını söyledik ama insanlar almışlar. Tamirat için söylüyor demek ki. Ve evet, şurada da onarılmış bir ev daha gördük. Demek ki seyrek seyrek de olsa onarılıp oturanlar mı var. Ama alıp da şu ev gibi atıl durumda kalanlar da mevcut.